Şimdi Bilal Buksu başkanımızda söz. Bize kent konseyini, gençlik bölümünü bize anlatsın.
Meclisi. Evet. Kent Konseyi İçişleri Bakanlığı'nın Gündem 21 adı altında kurduğu bir projedir. Şu anki ismi Kent Konseyi olarak geçmektedir. Kocaeli'de gönüllüyüm diyen her şahsın katılabileceği bir konseydir Kent Konseyi.
Tamam yalnız ama gençlik diyorsun. Yani her yaştaki gençleri de alıyor musunuz?
Elbette. Gönüllü olan tabii ki, tabii ki.
Yani beni de alabilirsiniz.
Ne demek?
<laughs> Canım benim, sağ ol, sağ ol.
<laughs> Bekleriz her zaman.
Çok teşekkür ederiz.
Dört ayrı meclis de kurulmuştur Kocaeli Kent Konseyi. Emekli Meclisi, Engelli Meclisi, Kadın Meclisi ve Gençlik Meclisi olarak biz Gençlik Meclisi'ni yürütmekteyiz. Ben Gençlik Meclisi'ne Ağustos ayında, bu senenin Ağustos ayında göreve başladım. Geçen senenin. O zamandan bu zamana kadar tabii faaliyetlerimiz bitmedi. Geçen sene de programımıza katılmıştım. Bir komisyon başkanı olarak katılmıştım.
Evet.
Ondan sonra biz devraldık Gençlik Meclisi'ni ve birçok faaliyet tekrarladık. Kısaca bunlardan bahsedebilirim.
Tabii geçmişte yaptığınız faaliyetlerden.
Geçmişte yaptığımız faaliyetleri şöyle kısaca anlatmak gerekirse bir Gelişim Akademisi adı altında bir projemiz vardı. Türkiye'nin sayılı isimlerini getiriyorduk. Burada ücretsiz sertifikalar veriyorduk o seminerler üzerine.
Hı.
Mehmet Altan gibi, Münip Engin Noyan gibi birçok ismi getirdik buraya. Kendileriyle tanışma fırsatımız oldu. Kocaeli gençliğini davet ettik.
Çalışmalarınızı nerede yapıyorsunuz?
Genellikle Gençlik Merkezi'nde yapıyoruz.
Merkeziniz nerede? Belediye bünyesinde mi yoksa
Şimdi şöyle söyleyeyim, seminerlerimiz genelde Gençlik Merkezi var. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı Gençlik Merkezi.
Gençlik Merkezi? Ha tamam, çok güzel bir yer. Evet, evet.
Orada yapıyoruz. Bizim ayrıyeten bir binamız var.
Spor salonunun, Hasan Gemici Spor Salonu'nun yan tarafında muhteşem bir gençlik merkezi.
Evet. Yan tarafında. Evet. Hı hı. Gerçekten kesinlikle öyle.
Hakikaten orayı yapanlara teşekkür ediyoruz.
Evet, bizler de teşekkür ederiz. Çünkü çok büyük katkıları da oluyor bizlere sağ olsunlar.
Çok güzel.
Buradan hatta müdürü Ömer Bey'e çok teşekkür ederim kendisine.
Selam olsun, teşekkürler işte.
Kendisinin çok büyük, evet.
Böyle yani güzelliklere teşekkür etmek de boynumuzun borcu doğrusu.
Hı hı. Evet, çok büyük yardımları olmuştur kendisinin.
Tabii.
Gençlik Meclisi ne iş yapar? Kocaeli'de kendini keşfedememiş, bir özelliği olup da kendini keşfedememiş birçok gence ne olduğunu kanıtlar, kendinin ne olduğunu kanıtlar.
Çok hoş.
Hangi alanda uzmansa bu alanda projeler getirmesini rica ederiz biz arkadaşlarımızdan. Arkadaşlarımız projelerini getirirler ve biz hayata geçiririz bu projeleri.
Müthiş güzel.
Hı hı.
Yani kendini fark ettirme.
Kesinlikle.
İnsanın kendini kendine fark ettirme öncelikle.
Evet. Evet.
Peki yani herkese açık diyorsunuz.
Kesinlikle tabii.
Müracaatları nasıl yapabilir mesela?
Kent Konseyi binamız var. Kocaeli Kent Konseyi binamız fuar içerisinde. Direkt zaten fuarın içerisinde büyük bir bina görür herkes. Oraya gittiğimiz zaman hafta içleri saat 5'e kadar açıktır orası. Üye formu doldurmaları yeterli olur. Zaten biz kendilerine dönüş yapıyoruz Gençlik Meclisi olarak.
Çok hoş. Ücretsiz.
Tabii ki ücretsiz. Yani hiçbir şekilde ücret talep edilmiyor.
Müthiş bir şey. Ya bütün gençlere Buradan önemli bir aktarım diye düşünüyorum. Canınız sıkılıyorsa, ben bir şey yapamıyorum, bu kenti tanımıyorum ya da yeteneğim var gösteremiyorum diyorsanız gidebileceğiniz bir yer var.
Evet.
İşte Bilal Buksu anlatıyor. Fuar içinde, Kocaeli Fuarı'nın içinde gençlik.
Evet. Kent Konseyi, Kocaeli Kent Konseyi olarak.
Evet, gideceğiz.
Şimdi gençlerimiz genelde programları, seminerleri pek sevmezler.
Evet.
Onları çekici olarak da biz birçok da etkinlik yapıyoruz. Gezilerimiz olsun, sportif etkinliklerimiz olsun.
Harika. Tiyatro dedi, bahsetti tiyatromuz.
Evet, tiyatro ekibimiz var.
Yani sanatla da uğraşıyor musunuz? Mesela sanatla
Tabii tabii kesinlikle bir fotoğraf kulübümüz var. Fotoğraf komisyonumuz, evet.
fotoğraf. Müthiş.
Fotoğrafları çekip sergiliyoruz bu fotoğrafları. Daha sonradan diğer şehirlere gidip orada da sergiliyoruz bu fotoğraflarımızı. Hatta birçok fotoğrafımızı gelen misafirlerimize hediye olarak da takdim ediyoruz.
Harika, çok güzel.
Kendi arkadaşlarımızın imzasıyla tabii ki bunları veriyoruz gelen misafirlerimize. Ha, ekstradan kampanyalar da düzenliyoruz Kocaeli Kent Konseyi olarak. En kısa zamanda geçen bir kampanyadan bahsedeyim. Suriye için bir yardım kampanyası düzenledik. Daha doğrusu biz düzenlemedik. Genç Ümmet Vakfı adı altında bir vakıf düzenledi. Biz de destekçisi olduk arkadaşlarımızın.
Evet.
Bizlerin yardımıyla bir tır kaldırdık kendi adımıza.
Yani yardım etmek güzel bir şey tabii ki.
Hı hı. Kesinlikle.
Hı hı.
Yani şimdi baktığımız zaman ocu bucu diye değil de insan olarak bakmak lazım diye düşünüyoruz.
Ya öyle yapıyoruz zaten de yani biz de biraz yardım edebilmek için bir şeyler de yapmak lazım.
Hı hı.
Yani
Elbette.
iş ortamı da ayarlansın diye uğraşıyor musunuz acaba siz?
Hı hı. Kesinlikle.
Mesela kimlerle görüşüyorsunuz?
Ya evet.
Yardım çok güzel. Yardımsız olmaz zaten de.
Hı hı.
Yardım edebilmek için de kendinde var olması gerekir. Kendinde var olması için de kendinin çalışması gerekir.
Elbette. Hı hı.
Yani zaman zaman gençlerle konuştuğumda sıkıntı çektiklerini, iş bulamadıklarını falan söylüyorlar. O pencereniz nasıl?
Ben iş bulamama konusuna katılmıyorum.
Ben de sana katılıyorum.
Evet.
Yani <laughs> doğru söylüyorsun.
Kesinlikle katılmıyorum. Şu an işsizim diyen,
Evet. Neden iş bulamıyoruz?
yani işsizim diyen işi beğenmediği için iş bulamıyordur diye düşünüyorum. Yani şu an baktığımız zaman her yerde çok rahat bir şekilde iş bulabiliriz. Ancak insanımızın
Hangi işler beğenilmiyor mesela? Ha?
genellikle hangi işi beğenmiyorlar? Ya şu an baktığımız bir zaman en pis iş olarak gözükse bile çöpçülük işini beğenmiyorlar ki çöpçülük işi bence yapılması gereken en güzel işlerden bir tanesidir. Hem temizlik açısından çok güzel bir iştir.
Ya evet, haklısın yani.
Hem de baktığımız zaman ücret konusu, maaş konusunda da gayet güzel. Yani sen işsizim diye geziyorsun ve çöpçülük gibi bir mesleği beğenmiyorsun.
Canım. Ne kadar tatlısınız ya.
Evet, teşekkür ederim.
Çok şekersiniz. Yani ah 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 ah. Ne diyeyim? Yani size ben böyle neler düşünüyorum? Çok haklısınız. Yani Bir yerden başlamak lazım.
Kesinlikle.
İşsizim deyip depresyona girmektense aslanlar gibi alın açıklığıyla, yüzünün aklıyla ne iş olsa yapmak lazım öncelikle.
Elbette. Ya zaten bu zamana kadar en yüksek derecelere gelen insanlar bile en ufak işlerden başlamıştır.
Doğru söylüyorsun.
Evet.
Evet. Evet.
Yani kazıya kazıya, el tırnaklarıyla kazıya kazıya.
Yani bunu ben söylemiyorum kıymetli izleyenler. Bakın gençlerin kendileri söylüyorlar. Gerçekten evet, gençlere de ben de buradan sesleniyorum. Ben işsizim deyip de biz büyükleri, anneleri, babaları, yönetenleri çok fazla üzmemek de lazım. Çünkü şartlar buysa bu şartları da değerlendirmek lazım diye düşünüyorum.
Evet. Hatta şunun üzerine de vurgulayabilirim. Ben işsizim deyip kendine özgü bir özelliği varsa bu arkadaşımızın bir proje halinde bunu getirip bize sunabilir çok rahat bir şekilde.
Yok. Evet. Doğru söylüyorsun.
Yani bu projede biz yardımcı oluruz kendisine projeyi gerçekleştirmesi için ve burada kendisini geliştirip daha da ileriye gidebilir.
Doğru söylüyorsun.
Yani burada da bunu dile getirmek isterim. Kocaeli Kent Konseyi herkese açıktır. Buyursun gelsinler.
Şimdi o kent konseyi mesela sertifika veren kurslar açıyor mu?
Hı hı.
Ya da açılan yerlere yönlendiriyor mu gençleri?
Yönlendiriyor değil de biz kendimiz zaten kurslar veriyoruz.
Veriyorsunuz. Sonuçta da sertifika da veriyor musunuz yani?
Tabii geçen sene işaret dili eğitimimiz oldu. İşaret diliyle ilgili bir eğitim gerçekleştirdik ve Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onaylı sertifikalarımızı dağıttık.
Bravo. Çok güzel.
Sertifikalı işaret dili hocalarımız oldu. 50'ye yakın öğrencimiz vardı. Bu öğrencilere sertifikalarını verdik.
Yani oraya gitmeyen gençler benim için bir şey yok dendiği zaman ben de kızıyorum ve sinirleniyorum.
Evet.
Yani hakikaten kızıyorum ve sinirleniyorum.
Hı hı.
Yapılan çok güzel işler, çok güzel ileriye dönük açılımlar var. Yani aramak da biraz ben işsizim diyenlerin sorunu.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Yani üşengeçlik diye ben tabir ediyorum bunu.
Evet. Evet. Yani armut piş ağzıma düştü olmasın.
Evet, evet, evet.
Evet.
Yani bu problem oluşturuyor. Nasıl problem oluşturuyor? Baktığımız zaman aileleri sıkıyorlar. Aileleri sıktıkları zaman aileler artık çocuklarını dışarıya salıyor.
Kendisini sıkıyor, ailesini sıkıyor.
Sonra o çocukların ne olduğu belli olmuyor. Dışarılarda serserilik diye tabir ettiğimiz hal içerisine giriyorlar.
Maalesef, maalesef.
Ya bizim de işte Kent Konseyi Gençlik Meclisi olarak amacımız o serseri tabir edilen gençlerin gerçek özelliklerini, tabii tabii gerçek özelliklerini fark etmeleri ve bu özellikler üzerinden ilerlemeleri için mücadele ediyoruz.
Bir işe yaraması. Bravo.
Kent Konseyi Gençlik Meclisi olarak.
Güzel. Çok güzel, çok güzel. Şimdi tabii sizin daha yaptığınız şeyler var.
Elbet.
Devam eder misin yoksa Eğitim ve Öğrenci Komisyonu Başkanı'na geçeyim?
Tabii. Zaten ben kendisine birazdan bırakacağım mecbur. Onun kendi bir projesi var.
Tamam, o zaman siz birazcık daha devam edin bence.
Hı hı. Faaliyetlerden kısaca bahsetmek gerekirse Öğretmenler Günü'nde İbrahim Karaosmanoğlu Beyefendi'yi ziyaret ettik. Eski bir öğretmendir bilirsiniz.
Kocaeli Belediye Başkanımız.
Büyükşehir Belediye Başkanımız. Evet.
Söyleyelim çünkü bizi herkes izliyor.
Evet.
Evet.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Gençlik Meclisi'ni misafir ettik burada. İstişare toplantıları yaptık beraber. Gayet verimli, gayet güzel geçti. Ekstradan Kocaeli Üniversitesi'ne stand kurduk Kocaeli Kent Konseyi'ne Gençlik Meclisi'ni tanıtmak için.
Ve en büyük projemiz olan Gelişim Akademisi'nden sonra yeni büyük bir proje oluşturduk. Bu da Etüt Merkezi projesi. Bu proje için ben zaten Cihat Kara Beyefendi'ye sözü bırakacağım.
Harika. Etüt merkezi.
Kendisi bu projenin, evet.
Yani şimdi enteresan, günceli takip etmemek mümkün değil.
Hı hı.
Mesela dershaneler yerine doğru mu etüt merkezi acaba?
Şimdi şöyle söyleyeyim, zaten evet.
Çünkü dershaneler kalktı mı, kalkmak üzere mi? Öyle bir konu var.
O sebepten dolayı biz pek bir reklamını yapamıyoruz bunun yanlış anlaşılmaması açısından. Ama evet, şunun üstünü vurgulayarak söyleyebilirim ki Kocaeli Kent Konseyi hiçbir siyasi partinin arka bahçesi değildir.
İyi oldu bu sohbeti açtığınız. Biz de
Bütün
yanlış olur zaten.
siyaset ekibinden insanlar vardır. Türkiye'deki bütün siyasi kurumlardan ekstradan sivil toplum kuruluşlarında temsilcileri bulunmaktadır Kocaeli Kent Konseyi'nde.
Yani ben de bu konularda çok dikkatli bir insanım.
Hı hı.
Eğitimciyim biliyorsunuz ya da bilmiyorsanız bilin.
Evet.
Emekli eğitimciyim. Hala da eğitim sevdalısı olarak yaşamaktayım ve sizi takip ediyorum. Çok beğeniyorum. Çalışma ortamınızı beğeniyorum. Arkadaş gruplarınızı beğeniyorum. Herkes değişik okullarda.
Evet.
Bakın tıp okuyor, efendim teknik okuyor, efendim yöneticilik yapıyor, üniversiteye hazırlanıyor.
Hı hı.
Her formatta kişiler var bünyenizde.
Evet.
Bravo.
Teşekkür ederiz.
Yani ya da özgün ve özgür bir yerde çalışıyorsunuz. O Hasan Gemici'nin yanında olan yerin adı ne?
Gençlik Merkezi.
Gençlik Merkezi'nde çalışıyorsunuz.
Evet.
Orası da çok özgün bir yer. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
İnşallah hep birlikte güzelliklere doğru diyorum.
İnşallah. Şunu Etüt Merkezi hakkında şunu dile getireyim, daha sonradan Cihat Bey'e bırakayım sözü.
Evet.
Etüt Merkezi bir dershane olayı değildir. Etüt Merkezi üniversite gençlerinin kendini geliştirmesi açısından yapılan bir projedir.
Yani ders çalışacak bir ortam mı etüt merkezi?
Evet, şimdi hı hı.
Mesela hocaların verdiği ödevleri yapmak, tezleri hazırlamak için bir ortam mı? Etüt.
Üniversite sınavına hazırlık diyelim kısacası. Üniversite sınavına.
Ama etüt yani o zaman dershaneye gibi oluyor. Yani okul gibi ya da güzel, güzel, güzel.
Olmuyor, okul derslerine de yardımcı oluyoruz çünkü. Hı hı. Psikolojik danışmanlık da aynı zamanda yapılıyor.
Bunu yapmamız lazım. Şimdi dershane ve okul ilişkisini yakinen biliyoruz.
Evet.
Dershaneye gitmeden de sınav kazanılmıyordu yani.
Hı hı.
Çünkü okul müfredatından daha çok bilgiler vardı diğer tarafta.
Evet.
Dolayısıyla bu kalkınca yani biz sudan çıkmış balık gibiyiz. Şu anda ne yapacağımızı bilmiyoruz. Dolayısıyla imdat dediğimiz noktada belki etüt çıkacak karşımıza.
Evet.
Yani eksiği, okul eksiğini kapatacak nokta çıkacak belki karşımıza.
Hı hı. Elbet, elbet.
Evet. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Cihat Kara'ya bakıyoruz.
Cihat Bey'e bırakalım sözü. Cihat Bey anlatsın.
Eğitim ve öğrenci sorunları çalışma